Şekilde O noktası çemberin merkezi, A B C D noktaları çember yayı üzerinde olduğundan A B C D kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde karşılıklı köşelere ait açılar birbirini yüz seksene tamamlar. O halde D açısı yüz yirmi ise yüz seksenden yüz yirmi çıkarttığımızda A açısının ölçüsü altmış derece. A noktası çember yayı üzerinde olduğundan çevre açı, çevre açı altmış ise gördüğü yay yani B C yayı iki katı, bakın burası yüz yirmi. O noktası çemberin merkezi ise B O C merkez açı, merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. B C yayı yüz yirmi ise bakın burası yüz yirmi olur. A B O C içbükey bir dörtgen. Burada içerideki açıların toplamı x artı altmış artı yirmi dışarıdaki açıya yani B O C açısına eşittir. Burası bakın seksen yaptı. yüz yirmiden seksen çıkarırsak x kırk derece eşit. Cevap E seçeneği. O noktası çemberin merkezi, A B D noktaları doğrusalsa B açısında bir doğru açı olduğunu görüyoruz. yüz seksen derece. yüz seksenden yetmiş beş çıkarttığımızda burası yüz beş derece olur. B noktası çember yayı üzerinde ise o halde A B C açısı çevre açı. Çevre açı yüz beş ise gördüğü yay, bakın buradaki A C yayı iki katı olur. Burası iki yüz on derece. Burada x'i bulmak için O noktasından C'yi çizelim. A ve C noktaları çember yayı üzerinde olunan O A ve O C yarıçap olup birbirine eşit oldu. O halde ikizkenar üçgen, ikizkenar üçgende taban açıları eşittir. Bakın burası x olur. Çember yayımız üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmıştan iki yüz on çıkarırsak o halde A B C yayının ölçüsü burası bakın yüz elli derece olur. A B C yayının ölçüsü burası yüz elli derece oldu. O noktası merkez ise A O C açısı merkez açı, merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. O halde A B C yayı yüz elli ise merkez açıdan O açısı da yüz elli derecedir. A O C üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen eşitlenirse iki x otuza, x ise on beşe eşittir. Cevap D seçeneği. Sorumuzda O merkezli çemberin yarıçapı R birim, A C uzunluğu da R eşit. C noktası teğet nokta ise merkezden teğete inelim. Merkezden teğete indiğimizde dik oluyordu. Aynı zamanda O C yarıçaptır. Bakın burası da R. Bu durumda A O C ikizkenar dik üçgen oldu. Kenarlar eşitse bakın R'yi gören bu açılar birbirine eşit olur. Tepe açısı doksan ise bu açılardan her biri kırk beş derecedir. kırk beşin bütünleri yüz seksenden çıkarırsak burası yüz otuz beş derece. D O C üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen eşitlenirse yüz seksenden yüz otuz beş yirmi daha yüz elli beş çıkarttığımızda üçüncü açımız bakın burası yirmi beş derece olur. C noktasına baktığımızda burada yine bir doğru açı var. doksan ise bakın yirmi beşte x'in toplamında yine doksan derece olacağından x altmış beş derece eşittir. Cevap B seçeneği.
Şekilde O noktası çemberin merkezi, B E uzunluğu C F'nin iki katı. O noktası merkezi ise B E çaptır. O halde O B ve O E her birisi yarıçap R birim dersek B E uzunluğu iki R ise C F'de bakın R birim olur. O C'nin de aynı zamanda yarıçap olduğunu görüyoruz. R birim. F noktası çember Y üzerinde O'dan F'ye çizersek O F de yarıçaptır. Burası da bakın R birim oldu. Bu durumda O C F üçgeni eşkenar üçgen. Bütün kenarlar eşit. O halde açılarımızın her birisi altmış derece. O F D üçgende iki iç açının toplamı komşular olmayan dış açıya eşittir. Biz bu açıya A dersek A artı yirmi dış açı altmış derece ise A burada kırk derece olur. Burası da bakın kırk oldu. O halde C O D açısı altmış, kırk daha yüz. Ters açıdan A O B açısı bakın bu açı eşittir. Burası da yüz derecedir. A noktası çember Y üzerinde olduğundan O A yarıçap. O halde A O B ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen ise taban açılar eşit. X'e bakın burası da X. Bu üçgende iç açılar toplamı yüz artı iki x. yüz seksen dereceye eşit olacağından x kırk derecedir. Cevap B seçeneği. Aşağıda boş iken altmış litre benzin konduğunda deponun göstergesi merkez açısı iki yüz kırk derece olan F yazısı yani full gelmektedir. Bu araç yüz kilometrede ortalama altı litre benzin yakmaktadır. Ankara Rize arası sekiz yüz kilometreymiş. O halde yüz kilometrede altı litre benzin yakıyorsa sekiz yüz kilometrede buraya bakın X dersek içler dışlar çarpımı yapıldığında sekiz kilometrede kırk sekiz litre benzin yakmış olur. altmış litrede merkez açı bakın iki yüz kırk derece hareket ediyordu. altmış litrede göstergemiz iki yüz kırk derece hareket ediyorsa o halde kırk sekiz litrede buraya da Y dersek içler dışlar çarpımı yaptığımızda Y'nin yüz doksan iki derece olduğunu görürüz. O halde kırk sekiz litre benzin yaktığında göstergemiz full'den yüz doksan iki derece bakın geriye gidecektir. Yani gösterge yüz doksan iki derece azalmış olur. Cevap C seçeneği. Şekildeki çemberler E ve F noktasında kesişmekte. Bizden ise X açısının ölçüsü isteniyor. Burada E ve F noktalarını birleştirirsek A F E D noktaları çember yayı üzerinde olduğundan A F E D kirişler dörtgeni karşılıklı köşelerin açıları birbirini yüz seksene tamamlar. O halde D açısı yüz sekiz ise yüz seksenden çıkarttığımızda karşıdaki F açısının ölçüsü yetmiş iki derece olur.
A F B doğrusası burası bakın doğru açı yüz seksen derece olacağından yüz seksenden yetmiş iki çıkarttığımızda burası yüz sekiz. Aynı şekilde F B C E dörtgeninde yine köşe noktaları çember yayı üzerinde olduğundan F B C E kirişler dörtgeni, o halde karşılıklı köşelerin açılar toplamı yüz seksen derece. Yani F açısıyla C köşesindeki açının toplamı yüz seksen. X buradan yetmiş iki derece. Cevap E seçeneği. Sorumuzda A B C'de kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeni ise köşe noktalarından geçecek şekilde çemberimizi çizebiliriz bakın. Tam A B C D noktalarından geçecek şekilde çemberimizi çizdik. Burada D noktası çember yayı üzerinde olduğundan D çevre açı, çevre açı otuz altı ise gördüğü yay burası bakın yetmiş iki derecedir. A C B açısına baktığımızda C noktası çember yayı üzerinde ise A C B açısı da çevre açı, çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. A B yayı yetmiş iki ise yarısı burası bakın otuz altı derece. B E C üçgenine baktığımızda X ve otuz altı iki tane iç açı. İki iç açının toplamı komşular olmayan dış açıya eşitti. Yani seksen ikiye. X buradan kırk altı derece olur. Cevap A seçeneği. Şekilde A B C'de ikizkenar yamuğu aynı zamanda bir teğetler dörtgeni. İkizkenar yamukta taban açıları birbirine eşit. B açısı elli ise A açısı da elli olur. A B C'de teğetler dörtgeni ise A E ile A F teğet. Bu durumda A açısıyla E F yayının ölçüleri toplamı yüz seksen derece. yüz seksenden elli çıkarsak E F yayı yüz otuz olur. K noktası çember yayı üzerinde olduğundan K çevre açı yani X çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Bakın E F yayını görüyor. O halde X yüz otuz bölü ikiye yani altmış beş eşittir. Cevap B seçeneği. Şekilde O noktası yarım çemberin merkezi. Bizden ise B D C açısının ölçüsü isteniyor. D noktasından E'yi birleştirirsek B C çap E noktası çember yayı üzerinde olduğundan çevre açı çapı gören çevre açımız doksan dereceydi. O halde B E C açısı doksan olur. A B D üçgene baktığımızda B E'nin hem yükseklik hem de kenar ortay olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgende yükseklik açıortay ve kenar ortay olacağından o halde bu üçgen ikizkenar üçgen olup aynı zamanda B E açıortaydır. kırk sekize bakın buralar yirmi dörder. B E D üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen derece olacağından yüz seksenden doksan yirmi dört daha yüz on dört çıkarttığımızda buradaki açımız altmış altı. altmış altı ile x toplam yüz seksen ise o halde x yüz on dört derecedir. Cevap C seçeneği. Şekilde A ve C teğet noktalar, bizden ise A C F açısının ölçüsü isteniyor. Burada F C teğet, A C'de kiriş ise A C F açısı teğet kiriş açı olup X ise gördüğü yay, yani A C yayı teğet kiriş açının iki katıydı. Bakın burası iki x olur. Aynı şekilde A B teğet, A C'de kiriş ise B A C açısı, burası da teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı gördüğü yayın yarısıydı. Gördüğü yay bakın A C yayı ise yarısı olacağından buradaki B A C açımızın ölçüsü de x derece olur.
A B E üçgenine baktığımızda iki iç açının toplamı komşular olmayan dış açıya. O halde x artı yirmi dış açımız bakın A E D açısı burası x artı yirmi olur. A C F açısı x ise bütünleri burası yüz seksen eksi x. Aynı şekilde E C D üçgeninde de iki iç açının toplamı yüz seksen eksi x ile kırkın toplamı komşular olmayan dış açıya yani x artı yirmi eşit. Buradan iki x, yüz seksen kırk daha iki yüz yirmi, yirmi çıkarırsak iki yüz. ikiye böldüğünüzde x yüz derecedir. Cevap D seçeneği. O noktası çemberin merkezi, D ise teğet nokta. Merkezden teğete indiğimizde dik oluyordu. O halde O'dan D'yi birleştirirsek burası doksan derece olur. O B D üçgenine baktığımızda doksan, otuz daha yüz yirmi, iç açılar toplam yüz seksen olacağından yüz seksenden yüz yirmi çıkarttığımızda buradaki O açısının ölçüsü altmış derece. O noktası merkez ise O C ve O D yarıçaplar yani birbirine eşit. O halde O C D ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende taban açılar eşittir. O D'ye göre açımız yirmi dört ise o halde O C'ye göre taban açımız bakın burası da yirmi dört olur. O E D üçgene baktığımızda iç açılar toplamı yüz seksen eşitlenirse altmış artı yirmi dört artı x yüz seksen. Burası seksen dört yaptı. yüz seksenden çıkarttığımızda x doksan altı derece. Cevap E seçeneği.